Jewel GamerS herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, puzzle map'i oynuyoruz. E, yanımda Emre var her zamanki gibi. Emre, ses ver.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, ben size hemen açıklayayım bunu. E, diyor ki burada blokları kıramazsın. Altın blokları kıra altın bloklardan geçmen lazım. Koyman lazım sadece blokları diyor.
Hayır, buton, butonları orada.
Butonları işte. E, clay'ları kırabilirsin diyor. Yani şu şunları kırabilirsin diyor.
Killeri.
Burada işte ım, hile kullanmak yasak, game mode falan diyor. Burada da arkadaşlar şunları biz koyduk. Map'i azıcık inceledik arkadaşlar. Burada bir şey var mı? Hemen size söyleyeyim. Ee, şey diyor işte yapımcı. Bunu boş verin. Ee, diyor ki bir nokta yedi nokta iki map'idir diyor. İşte YouTube falan diyor burada da. Burada ee, kurallar yazıyor. İşte kırma falan filan. Onu, onları kırabiliyoruz. Emre hemen kır. Ne çıktı?
İçinde bir buton, bir zümrüt.
Tamam, koy butonu.
Butonu buraya koyuyoruz değil mi?
Evet. Arkadaşlar bende azıcık lag var.
Bir dakika. Al.
O yüzden e, S V'de de lag var. S V'yi ben açtım.
Aa, dur. Clay'ler var suyun altında. Clay'ler var, onları kır.
İşte kırabilirsin. Bir şey çıkmadı şu ana kadar bende.
Bana çıktı buton.
Tamam. Ö, hile yapmak yok oğlum. Ee, arkadaşlar herhalde bir dakika bir dakika.
Bir tane daha chest buldum. Ondan zümrüt çıktı, bekle gel.
Game mode'a geçeceğim bir dakika. Arkadaş herhalde unutmuş burada kapı koymayı. Bir dakika. Ben de diyorum ne eksik. Şunu kır. Tamam.
Hı, o buton ben koydum.
Ha. Söylesene oğlum, ne bileyim ben. Kapıyı koymayı unutmuş o zaman. Buton. Buton İngilizcesi neydi?
Ya düğme.
Düğme. Şunu da at. Geldin mi?
Hadi geldim bana bas.
Gel. Ee, arkadaşlar hemen bakalım ne varmış. Adam aldı ya.
Ha.
Ver ben de bakacağım.
yirmi bir dakika, matematik sorusu. yirmi iki çarpı beş.
Ya işte ben de bakacağım, bırak.
Ya oğlum al bak ama sonra bende.
Sanki aklımda tutabilirim. yirmi iki çarpı beş artı altmış iki çarpı iki eksi üç yüz elli. yirmi iki çarpı beş kaç? on, on da yüz on. yüz on artı altmış dokuz.
Dur ben hesap makinesi çıkarım. Söyle. Bir saniye.
Hayır oğlum, kafada hesapla. yirmi, yirmi iki çarpı beş. beş, on, yüz on. Ee, baksana hesap makinesini çıkar. Artı altmış dokuz.
Tamam.
Bir dakika, ben kafamda hesaplayacağım. Bir dakika.
Tamam tamam bak açıyorum. Tam sana hesaplayacağım diyorum.
Dur hesaplayacağım dur. yirmi iki çarpı beş.
Aga hadi söyle.
Bir dakika, yirmi iki çarpı beş. yüz on e, artı kaçmış? altmış dokuz. Kaçtı? Kaçtır? yüz yetmiş dokuz çarpı iki üç yüz elli sekiz.
yüz yüz yetmiş dokuz aynen.
sekiz çıkıyor.
elli sekiz.
sekiz.
üç yüz elli. Tamam.
sekiz. Şimdi bunlara bakalım. yirmi üç artı otuz iki yirmi üç artı otuz iki.
sekiz mi cevap? sekiz mi çar hesap?
Evet.
altı on bir o değil.
sekiz değil mi cevap? altı yedi bu da değil. Ee, yirmi beş eksi on, on beş bu da değil. iki çarpı üç altı, altı çarpı iki on iki, on iki eksi otuz bu da değil.
Tamam buldum.
Hangisi?
Bu.
Bak. Doğruymuş ha, helal lan.
Allah Allah Bülent. Üstü de açık değil. Yani F beş
Üstü de açıktı.
F beş yapamayacağım ben. Aa clay.
Bak ses gitti bir ara, gördünüz mü arkadaşlar? Benden işte benim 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 internet nedenden açmışım kotayı. Aa ben çıkışı buldum ama şeyi bulamadım.
Ne?
Çıkış burada.
Ben buton, e, zümrüt buldum. Butonu bulamadım. Aa dur clay buldum.
Tamam.
Sana buldum buton. Oo fake'miş.
Fake.
Fake.
Aa, oradan burada şey var ya.
Ondan zümrüt çıktı.
İyi arayalım. Buton yoksa arkadaşlar yine koymuyor. Aa buldum. Dur bakayım. Aynen buton buldum tamam.
Tamam gel koy. Benim ismime doğru gel.
Tamam biliyorum zaten ezberledim. Ee, ne diyor? Spawn point.
Spawn point.
Bas.
Bas. Ben sağdayım.
Ama spawn point olma. Dur gitme gitme. Dur. Spawn point çek. Nasıl çekiliyordu unuttum ben.
Spawn point yazdırarak. Slash spawn point.
Slash spawn.
Anana dur suya düştüm. Öldüm.
Ee, bir dakika.
İyi ki çekin demiş ha. İyi ki çekin demiş biliyor musun?
Bir person on iyici X'in, bir dakika, X'ini mi geçeceğiz anlamadım ben.
Hayır bir birimiz birine birini birimiz.
Ne alaka oğlum?
Ben soldakine gireceğim. Sen ona gir.
Tamam. Şunu atıyorum.
Clay'ler var burada. Ben bunları kuruyorum.
Öf öldüm.
İlk spawn point çektik değil mi?
Al işte spawn point çekememişiz. Ben sana T P atacağım. T P. Habikone by Electron. Nasıl çekeceğiz oğlum? Ben yanlış çekmişim ya.
Slash.
Yaz alta. Ayarlandı dedi ama olmamış. Tamam ben de öyle yazdım. Spawn point. E tamam çektim.
Ne vuruyorsun? Butona Ben buradan geliyorum.
Zıplanmıyor ha.
Geleyim ben de senin yanına.
Zıplanmıyor buradan. Önünde bir şey var sanki bunun. Bakayım. Ha zıplanıyormuş arada. Ama
Ben bu, bu benim tarafa butonumu koydum ben.
tamam buraya da koyacağız. Ama burada kırılacak yer yok ki. Ya oğlum buradan zıplanmıyor ya.
Ben de bu... Aa kör müsün? Şurada var ya.
Nerede? Ana.
Fake'miş.
Zıplanmıyor ama Allah. Senin yüzünden düştüm ha. Neyi kırdın?
Neden? Yanlış yeri kırdım da ondan. Ana olmadı benim spawn point, sakın ölme.
Spawn point çek oraya bir yere. Zıplanmıyor değil mi?
<clears throat>
Zıplanmıyor değil mi?
Zıplanır. <clears throat> Zıpladım.
Zıplan. Aa, zıplanmıyor. Ben zıplayamıyorum oğlum. Ölme ölme.
Buton buldum galiba.
Ya Allah'ım ya.
Aynen. Buton buldum.
Tamam. Koy.
Abi diğerini ne yapacağız? Ben tam. Hadi gel.
Dur geliyorum.
Diğer taraftan git sen de.
Tamam.
Hemen gel alttan geç istiyorsan.
Hop ya al işte ya. Yok böyle bir şey. Düştüm. Gidiyorum öbür taraftan.
Dur şuraya atla gitsin. Ee? Heh. İkisi de aynı yere çıkıyormuş bak.
İyi tamam. Ne diyor? Doğru yedi, doğru yedi. Şimdi. Bence sana bir şey söyleyeyim mi? Öbür butonu buraya getirecektik.
Spawn point çek.
Dur ben yukarı çıkıp alacağım o butonu.
Ya alma abi alma. Game mode'dan al işte bir tane buton.
Açtın mı burayı? Nasıl açtın?
Kendi kendine açıldı.
Ha, desene.
<clears throat> Ha, ne yapacağız burada?
Bir şey vardır.
He, şu buton lazım evet. Şu gizli bir yerde bu şey olacak.
Ha doğru tamam.
Clay clay. Hayır hayır onu almayacağız. Gizli bir yerde.
Game mode.
Hayır girme game moda.
Ne oldu?
Gizli bir yerde vardır o şey buton. Hah bak buldum bir tane. Aynen bak. Zümrüt çıktı. Al.
Desene oğlum, ne bileyim ben.
Ara. Bak bir tane daha gör.
Çok
Oğlum, gözükmüyor değil mi?
çok aa, şalter.
Şalter buldum işte gel.
Ha. Oğlum anlamadım ki ben. Ben o ikisini de oraya koyacağız sandım. Map güzelmiş ama. Oluyor mu?
Bak gördün mü? Karşısı açıldı.
Açıldı mı?
Bu ne? dört sekiz. Ne yapacağız burada?
Clay'leri bulacaksın işte. Şu muydu? Hangisiydi?
Ha işte vura vura git.
Ne olduğunu hatırlamıyorum ki. Nasıl görün? Burada şalt şey var.
Bas.
Biz oraya nasıl yetişelim Allah için? Sen basılı tutsana. Basılı tut. Buradan nereye gideceğiz acaba? Dur bakayım. Buraya mı atlıyoruz? Ben çıktım.
Bak şurada bir yer var.
Nerede?
Devam et oradan. Arkama gel. Ar- bana doğru gel. Bak gel gel.
Hı. Ha bir yer var. Doğru doğru dur.
Yürü bak. Hı.
Şey var burada. Ee, sarı şey var. Şalter bulmamız lazım, şalter. Bunları mı kırıyorduk hatırlamıyorum ki.
Kır o zaman onları.
Hayır tipini hatırlamıyorum yani.
Ya kıralım bunları bir dakika. Çünkü onlardan ka- yok gibi burada. Yo, yo. Ha, buldum.
Derp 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 derp.
Derpity derp derp. Derp derp diddy derp. Derp derp diddy derp derp. Derp derpity derp. Derp derp.
Kaçırıyorsun ya.
Ben aldım.
Tamam ben açacağım ama.
Hayır. Hayır sen basacaksın. Sıra bende.
Koşuyor.
Yanlış yere koydum.
Geldi eline. E. Ha, açıldı.
E. Al işte. Yağmur yağıyor, yağmur kapat.
Güzelmiş lan map.
Evet. Arkadaşlar map'in linkini e, iki ve iki like gelirse, iki üç like. Yeni yedi ol, yeni olduğumuz için altta linki paylaşırım.
beş like. beş like de gelir.
Aynen beş like'da. Gelin, ne yapıyorsun ya?
Yap. Bitirdim.
Ne zaman çıktın oğlum? Ne yazıyordu oğlum ya?
Kitapta mı? Finish it. E, bu kadar.
Ver, ver, ver bana ver oğlum ver.
Ha. Fine diyor. Bitti mi?
How many? Thanks for playing my map. Map'imi oynadığın için. İşte adamın ismi. Ee, Word kırma hiçbir şey. Project skin. Dur bakayım bir dakika, bir şey deneyeceğim. Ee, bu bölümün de arkadaşlar sonuna geldik.
Hayır dur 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 bitirme bitirme bitirme.
Ne oldu?
Dur yumruklaşalım gel. İlk aşağı düşen kaybeder.
Nereden?
Yine ya önce baş. Kazandım.
Al işte.
<laughs>
Neyse arkadaşlar, ee, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Ee, öbür bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.